Roller Ball beş oynayacağız. Ben bunu Red Ball beş diye yükledim. Roller Ball beşmiş. Red Ball beşin gerçeğine baktığımda bundan daha kötüymüş. Bu birazcık çakma gibi ama.
Orada sana gösteriyor.
Ben buraları geçmiştim siz yokken. Evet, ben buraları geçmiştim.
Gitmemişti.
Kaydetmem lazım acaba?
Geliyor.
Gel bakayım örümcek.
Ha.
Yeah.
Ya, gizli geç.
Oy. Şunu bir patlatalım. Patlatalım dedim ya. İndirelim aşağı.
Para para para. Arkadaşlar para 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 alacağız. Ben konuşmuyorum. Aa.
Kolay. Kolay. Vallahi Rollerball beş çok kolaymış ya. Bir de ölüyormuşum hemen.
Ancak gel örümcek bakayım.
Lan.
Gel örümcek bakayım.
Heh, al şunu.
Çok zor. Çok kolay, ne var? Ya.
Şimdi yok, ona dokunma. Bu ne? Ha, bundan karakter seçebiliyorsun.
Ne? Karakter tikili.
Ama reklamlı. O yüzden olmasın. Zaten bu karakter de Red Ball'a benziyor o yüzden.
Sana. Seviyorum.
Buraya geçmiş miydim? Buraya geçmedim. Alttaki yıldızları alayım mı lan acaba? Alayım. Önce şunu bir alayım. Alta. Hayır. Ama ben ona değmedim.
Ne yapacağız?
Bir santim şeyden.
O.
Gel bakayım buraya.
Gel bak.
Örümcek. Örümcek.
Yo.
Ya.
Yo.
Neden kendi girmiyor zıplamada?
Bak zıplayarak girdi. Reklam. Karakter.
Biraz daha oynayalım. Level on iki.
Ne var? Gel bakayım.
Onun üstüne zıplamıyoruz.
Neden?
Gel bakayım örümcek.
Tam üstüne oturdum.
<laughs>
Hayır, geçme, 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 geçme. Tam geçecektim.
Geçen sen ne oldu?
Uhu. Reklam, reklam. No thanks deyince arkadaşlar açılıyor.
Reklam izledim.
Ee, mobil bir oyun. O yüzden Google Play'e bunu yazdığınızda çıkıyor. Gel bakayım sen.
Ben
Aman ne balık.
çok kolay.
Babacının balığı.
Dur baba.
Balık yedi için çayla sabahları.
Gelmiş.
Ya bir dur ya.
Yedi tane al babuç.
Ya bir dur.
Yedi tane al babuç.
Uykusu mu gelmiş?
Anne bir dur. Anne video çekiyorum, bir dur.
Yo, uyuyordu bu saate kadar. Daha yeni uyandı.
Ben şurada açacağım ben.
Video çekiyorum baba, bir dur.
Ya.
Hani süt verdi.
Reklam, reklam da.
Bir tanesini bitirdim. Bu da yeni sağdığına biraz biraz kaldı.
Nota. Gözlüklü oldu.
Bunlar da sağ ol.
Kafelerden
Tek.
Ne yapayım Emre, bir kere sağdım işte. Sabahtan beri ikinci.
Çok yaşa. Kurban olurum sana.
Şimdi bunu buradan böyle getireceğiz.
Kurban olurum sana. Yordu yordu.
Bunu böyle alacağız.
Çık çık. Ana.
Proyum ya ben bu oyunda. Proyum.
Ee. Ee.
Bu, baba.
Beni götür
Sonra yoğurmuş Emirhan.
Aa.
Proyum dedim. Noob çıktım.
Sonra bu ağzında var ya sen
Nım.
Kapak.
konuşuyorsun.
Ha.
Kapak.
Yapın. Peçeteyle çektim. Ben öyle ağzımla
Lan.
Aa.
çekemem ya. <laughs>
Kuşu öldürdük.
Benim sağlık. İstiyorsan temizleme yapalım mı Emirhan?
Ne?
Gir. Ha. Bir tık değişik bir oyun. Rollerball beş bence Red Ball beşten daha iyi.
Neden?
Çünkü Red Ball beş çok çakma geldi bana.
Red Ball beş.
Ama bence en iyi kırmızı top oyunu yani Red Ball.
Bir saat mi yapıyor Ayşe?
Oha boss.
Normal bebek kakası Emre. Ama baksana Emre ya. Kremini getirsek de yazık çocuğun.
Lan yok ama.
Baksana bak, yazık ya.
Hani?
Boss.
Ha oralarda pişik kremi sür ama olur da sanki.
Burada kalsın ha.
Pişik kremi nerede ben geçen?
Hayır yapamadım.
Dolapta olması lazım.
Ya bu ne? Failed. Play diyelim. Hadi. Geçeceğiz bu bölümü.
Olur.
İnanıyor musunuz bana arkadaşlar?
İnanmıyoruz arkadaşım.
Nerede pişik kremi nerede?
Çekmecede olması lazım ya, yatak odasındaki.
Hangi çekmecede?
Yatak odasındaki o bizim
Hangi yatak?
Bak kaç kaç kaç.
şey çekmecesindeki aynalı dolabın çekmecesinde.
Kaç. <laughs> Ya.
Gel. Ay. Öl artık. Yeah. Boss'u da geçtik. Bu bölümü geçtik.
İkinci bölüm.
İkinci bölüme geçelim.
Rebel Bey.
Roller, roller ball.
Hı.
Acaba bu bölüm hangi boss gelecek? Kaç tane boss geçebiliriz bu bölüm?
On.
Bu oyun acaba nasıl bitiyor?
Tamam sen gel.
Yo, geç.
Tamam gel sen.
Babalay.
Çok kolay.
Bir dahakine sürelim gel de.
yüz yetmiş.
Oğlum ya acır la ya.
Şurada var şurayı ver.
Aa, karakter sekiz.
He?
Orayı ver.
Sekiz.
Ha şurada.
Reklam ben sonra izlerim. Ee, izleyenler sıkılmasın diye re reklam
Kımıldadım güzel. Yediler mi cipslerini? Hadi elinle oralarını sür.
önce şöyle yapacağız.
Para para para.
Olmadı.
Ama annesi cücü.
Para para alalım mı?
Annesi cücü.
Ya olmuyor.
Var şurada vallahi bir tane altında.
Şu.
Bir de o kremi var.
Oldu. Ha, tamam. Bunu alacağız.
Tek kakalar getir Emirhan.
Ha, sen camdayken de kakaladı.
Evet, kakasını çok yaparsa şey yapar. Ya elle bela. Rahatla.
Kolay.
Kurban sana.
Oha! Lan öyle bir şey mi vardı?
Baksana şuralarına.
Yuh.
Pabalay.
Ta.
Pabalay.
Pablay ne ya?
Pabalay.
Üstüne sürme altına sür. Oğlum şeyle sürme.
Abi şöyle yapabiliyor muyuz? Üstünden geçip altında alabiliyoruz.
Hıçkır, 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 hıçkırıyor.
Böyle yapabiliyor muyuz?
Onu takınca mı sürdün?
Para para para.
He, bezi koy altına.
Para para parayı al, tamam mı? Para para para.
Biraz sonra
Hadi gel.
Buradan böyle.
Her ben proyum dediğimde ölüyorum, farkında mısınız?
Gel.
Nazar değiyor galiba.
Bezini şey.
Böyle.
Babaley de, Babaley mi diyor?
Evet.
Babaley mi diyor?
Evet.
Nasıl?
Sen almışsın.
Bir tane bir tane video babalayın diyor.
Dur. Aynen.
<laughs>
Babalayın.
Bakalım.
Hangi video?
Ece Makarna videosu.
Valla şu parması iyice gıcıklandırdı beni ya.
kırk bir kırk bir abone diyor.
Hadi kapatın artık bunu.
Altını kapamasını hiç hoş etmiyor.
Arkadaşlar bu son bölüm olacak.
Ben beş dakika kapatalım.
Level on. Oo. Ay.
Yemeği hazırlayayım mı? Yanına bir çorba yapayım mı iki dakika?
Beş dakika. Gerek yok lan.
Örümcek.
Makarna diye.
Tavuk yeter mi?
Bas.
Oha, ben o yıldızın... Heh, böyle pro.
Üstünden. Hatta. Oy.
Aa, tam üstün.
Hayat herkese farklı.
Bir tane yıldız var.
Arkadaşlar görüşürüz, bugünlük bu kadardı.